Hakkında sizlere bilgi vereceğim. Sonra da sizlere başarılar dileyeceğim. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Hadi canlarım benim. Şimdi uygarlık tarihi biliyorsunuz ki ÖSYM tarafından tercih ediliyor. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Roma uygarlığı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Köke dikkat et. Şimdi Milano Fermanı ile Hristiyanlık serbest bırakıldı. Dikkat etmeniz gereken noktalardan biriydi bu. Kavimler göçünden sonra Doğu ve Batı olarak ikiye ayrıldı. Bugünkü sınavda çıktı. Şöyle bir soru vardı. Atilla'nın seferinden sonra Roma ikiye ayrıldı diye böyle bir şey yok. Kavimler göçünden sonra Roma ikiye ayrılmıştır. Tamam mı? 12 levha kanunları çıkarıldı. Kimler için? Pleb ve patriciler için değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Toplumsal düzeni sağlamak için. Sosyal tabakalaşmanın görülmediği... Oho bismillah bunu bırak. Alfabeyi geliştirerek Latin alfabesine dönüştürmüşlerdir. Doğru mu? Doğru değerli arkadaşlar. Şimdi tabakalaşma ile ilgili ben size anahtar kelimeler vermiştim. Bir daha veriyorum. Bak. Köle, soylu, aristokrat, aristokrat. Bunlar varsa tabakalaşma vardır. Sınıf ayrımı vardır. Roma uygarlığında da biliyorsunuz ki kölecilik vardı. Cevabımız D şıkkı. Sosyal tabakalaşma vardır değerli arkadaşlarım. Görülmediği yönünde bilgi yanlıştır. İkinci sorumuz.